Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir model gördüm. Bu modeli sizlerle paylaşacağım hanımlar. Modelimi örnek bezime yapıyorum. Modelim kum boncuklu. Harika bir model. Dilerseniz modelimize geçelim. Geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimin ilk sırası bu şekilde hanımlar. Devam ediyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Tekrar bir zincir çektim. 3 boncuk aldım. Örümcek kapattım. Üçüncü kutuya girdim. Sabitledim. Tekrar bir zincir çektim. Bir örümcek kapatıyorum. Ardından bir zincir çektim. 3 boncuk alıp örümcek kapatıyorum. Üçüncü kutuya girdim, kapattım. Bir zincir, bir örümcek, ardından bir zincir, 3 boncuk aldım. Boncuklu örümceğimi kapattım. Üçüncü kutuya girdim, kapattım. İlk sıramı bu şekilde tamamladım. İkinci sırama geçiyorum. Modelimin birinci sırasını tamamladım. İkinci sırası da bu şekilde, hemen şöyle göstereyim. Başlıyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi aldım zincire. Bir ilmek, 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu şekilde 9 ilmek aldım. Dibine girdim. Birlikte kapatıyorum. Küçük bir fıstık oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Fıstığı bu şekilde çeviriyorum. Dibine girdim. Kapattım. Tekrar çeviriyorum. Bir boncuk aldım, kapattım. Zincire girdim, sabitledim. 1, aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 8 boncuk sabitledim. Dibine girdim. Kapattım. Ardından bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İkili örümceğin arasına girip kapattım. Modelimiz bu şekilde. Sıramı tamamlayayım. Dönüyorum. Evet hanımlar, boncuklu fıstık modelimizi tamamladık. Bu modelin bir kısmı benim tasarımım. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.